Merhaba maceracılar. Bugün Neverwinter'ın en korku dolu ve taktik gerektiren zindanlarından biri olan Master Demonweb Pits'in derinliklerine bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu video bu zorlu zindanın mekaniklerini adım adım keşfedeceğimiz heyecan dolu bir rehber sunacak. Hazırsanız başlayalım. Her şeyden önce bu zindanın master versiyonunu tamamlayabilmeniz için bazı gereksinimlere sahip olmanız gerekiyor. Bu nedenle öncelikle bahsetmek istediğim şey mekaniklerden daha öncesinde gereksinimler olacaktır. Bu zindanın elbette 85.000 eşya seviyesi istemesine karşın 80.000 eşya seviyesiyle de private olarak da giriş yapabiliyorsunuz. Fakat burada önemli olan eşya seviyesinden daha çok statlarınızın niteliği. Yani ne kadar statınız iyiyse, ne kadar iyi hasar çıkartıyorsanız ve ne kadar endgame'e yakınsanız o kadar bitirme ihtimaliniz de yüksektir. O halde henüz bir endgame build'iniz yoksa mutlaka bir tane edinin. Çünkü aksi takdirde bu zindanı bitirebilmeniz gerçekten hayli zor. Bu anlamda eğer DPS iseniz accuracy hariç diğer statlarınızın en azından %90 olması ve Minsc, Battery, Neverwinter Knight, Raptor gibi yoldaşları takıyor olmanız gerekiyor. Yani güzel hasar çıkartıyor olmanız gerekiyor. Healer'sanız yine aynı şekilde Power, Critical Strike, Critical Severity ve Outgoing Kill'ın %90 ya da %90'a çok yakın olması gerekiyor. Yine aynı şekilde Raptor'unuzun bulunması ve takımı bufflayacak tutor gibi şeyleriniz de bulunması şart. Yine aynı şekilde tankta Defense, Awareness ve Critical Avoidance'ın çatışma içinde veya çatışma dışında %90 ya da %90'a yakın statlara sahip olması gerekiyor burayı tanklayabilmek için. Burada özellikle tanklara çok büyük iş düşüyor. Özellikle hem agro tutma konusunda hem de hayatta kalma konusunda gerçekten tanklar için zorlayıcı bir zindan. Bu yüzden özellikle tanklar için büyük bir zorluk beklediğini söyleyebilirim. Pekala, o halde mekaniklere geçelim. Mekaniklerde aslında bahsetmek istediğim şeyler tamamen boss mekanikleriyle ilgili. Bu zindanda aslında çok büyük mekanikler görmeyeceksiniz. Yani böyle karışık ya da kafanıza zor gelecek mekanikler yok. Fakat buradaki mekaniklerin tamamı aslında bakarsanız eserleri ne zaman atacağınıza dair. Onun dışındaki mekanikler aslında oyunun temelinde bulunan mekanikler. Bizim oyunun temelinde zaten her zindanda gördüğümüz bazı mekanikler var. Nitekim bu mekanikler aslında temel mekaniklerdir. Kırmızı alan mekaniği vesaire tarzında. Bunlar zaten hani çoğumuzun bildiği şeyler olduğu için ekstra bir mekanik eklememişler. Ha, tabii ki bilmeniz gereken noktaları ben her boss dövüşünde görsel olarak da aktarmaya çalışacağım. Pekala, o halde ilk boss dövüşümüzle başlayalım. İlk boss dövüşünde yine bilmemiz gereken önemli şeylerden biri, boss belirli aralıklarda, hatta belirli mekaniklerde, daha doğrusu spesifik yerlerde aldığı hasarı önemli ölçüde azaltan bir tane bonus alıyor.
Eğer bu bonusu bilmeden eserinizi atarsanız vurduğunuz hasarlar oldukça inecektir. Bu nedenle nerede eser atmanız gerektiğini mutlaka bilmeniz gerekiyor. Nerede eser atacağınızı ben hem görsel olarak da şimdi göstereceğim. İlk eserimizi girer girmez atıyoruz. İlk girdiğimiz vakit eserlerimizi atacağız. Burada da gördüğünüz gibi ilk girdiğimiz anda eserleri atıyoruz. Attıktan sonra bakın şuradaki bonusu görüyorsunuz. Bu bonus geldiği anda bu boss'un aldığı hasar önemli ölçüde azalıyor. Burada boss'un bu bonusu aldığı iki tane yer var. Bunlardan birisi bu birazdan gelecek olan bu etrafında alev lazeri saçtığı mekanik. Bakın gördüğünüz gibi aldığı hasarı düşüren bonusumuz geldi. Gerçekten de hani aldığı hasar önemli ölçüde azaldı. Neredeyse inmiyor bile. Etrafında bu şekilde dönüyor. Bu alev lazeri şeyini saçtıktan sonra tekrardan faza giriyor. Yeni bir mekanik geliyor. Bu aldığı mekanikte de tekrardan aldığı hasar önemli ölçüde azalacak. Bu nedenle eser atmadan önce beklemeniz gerekiyor. Fakat burada şöyle bir incelik var. Biz burada atıyoruz. Bu kırmızı alan mekaniği geldiğinde normalde atmamanız gerekiyor. Fakat biz eserlerin döneceğini bildiğimiz sebebiyle burada attık. Burada bu kırmızı alanlar geldiğinde yine tekrardan bonus aldığı için aldığı hasar azalıyor. Burada yapmanız gereken tek şey bu kırmızı alanlardan sakınmak olacaktır. Bunun dışında bu patlayan toplara da ekstra dikkatli olmanız gerekmekte. Gördüğünüz gibi boss yine tekrardan faza giriyor. Faza girmeden önce burada şeyini görebilirsiniz, bonusunu. Tekrardan alev lazeri fazına girecek. Alev lazeri fazına girdiği için de bonus alacak. Bu bonus sayesinde de aldığı hasarlar tekrardan azalacak. Fakat dediğim gibi burada eser vaktine dikkat ederseniz benim şu anki eser vaktime 10 saniyelik bir eser vaktim var. Bu eser vakti dolduğu anda bu eserleri tekrardan biz atmış bulunacağız. Bu eserleri şuna göre atıyoruz. Öncelikle bu iki tane bonus aldığı mekanikleri bekliyoruz. Yani bu bonus mekanikleri varken eserleri atmıyoruz. Burada da olduğu gibi eğer atsaydık vurduğumuz hasar önemli ölçüde azalacağı için atmamış bulunduk. Burada tankın dikkat etmesi gereken tek şey şu sürekli arda arda vurduğu kılıç darbeleri. Özellikle healer'ın gözü sürekli tankın üzerinde olmalı. Bir de bu boss'un bir diğer özelliği ise sürekli bir kişiyi bağlayıp atması olacaktır. Bazen bu alev lazerini birden fazla klonuyla birlikte atabiliyor. Bunu da görmeniz mümkün. Boss arada sırada kendi klonlarını çıkartıyor. Vurduğunuz hasara göre bu klonlar hani hızlı da gidebiliyor. Fakat vurduğunuz hasar azsa genelde bu klonlarla birlikte ortaya gider ve ortada alev lazeriyle birlikte klonlarıyla birlikte döner. Yani birden fazla alev lazeri görme şansınız var. Yine burada gördüğünüz gibi yeşil bir tane çizgi atıyor. Bu çizgiyle de DPS fırlatıyor. Genelde pek bir etkisi yok ama yine de Hani buna zaten yapacağınız pek de bir şey yok. Burada da gördüğünüz gibi birden fazla klonu çıktı. Bu klonlarla birlikte alev lazerinde dönebiliyor. Bu göz işareti ise şu anlama geliyor. Bu klonlardan hangisinin gerçek olduğunu görebilen kişinin üstünde bu şekilde göz işareti oluyor. Burada gördüğünüz gibi hangisi gerçek olanı olduğunu sadece ben görebiliyorum. İlk boss'ta aslında tüm mekanikler bu şekilde birbirini tekrar edecek ve en sonunda ilk boss'u da öldürmüş bulunacaksınız. İlk boss'ta dediğim gibi önemli olan eser vakitleri. Eser vakitleri hususunda boss'un ne zaman az hasar aldığını ya daha doğrusu kendini bonusladığını, buffladığını bilmeniz gerekmekte. Bunlar da bu alev lazeri fazında ve buna ekstra olarak diğer kırmızı alan saçtığı faz olacaktır. Yani eserlerinizi atmadan önce her zaman alev lazeri ve kırmızı alanları beklemek zorundasınız. Hatta direkt olarak bu videoda gördüğünüz eser vaktini referans olarak kullanabilirsiniz. Nitekim bu mekaniklerin tekrarında en sonunda bu boss'u da öldürmüş bulunacaksınız. İlk boss'u öldürdükten sonra bir dizi slotla karşılaşacaksınız. Bunları da elbette kestikten sonra ikinci boss'a rahatlıkla ulaşacaksınız. İkinci boss da aslında bana sorarsanız ikinci boss bu zindanın en zorlayıcı bosslarından biri. Bunun sebebi ise eser vakitlerini gerçekten çok iyi bilmeniz gerekiyor. İlk boss aslında bu çok da zorlayıcı değil. Eser vakitlerini bilmeseniz de hani az buçuk bir şeyler yapabilirsiniz yine ama ikinci boss'ta bu mümkünatı yok. Çünkü boss belirli aralıklarla sarı bir tane kalkan alıyor ve buna ekstra olarak 3 tane mob doğuyor. Burada özellikle takımınızda Wizard gibi klaslar varsa çok yardımcı oluyor. Çünkü burada en önemli şeylerden biri mobları stunlayabilmek hızlı bir şekilde, yani sersemletebilmek. Takımınızda özellikle sersemletme etkisine sahip klaslar yoksa ya da kullanmıyorsanız yetenekler kullanmanızı mutlaka öneririm. Ben mesela Wizard olarak mutlaka burada Ray of Frost takıyorum. At will kullanıyorum. Yine burada Barbar ya da Fighter arkadaşlarımız da kendi stunlayan yeteneklerini kullanıyor birlikte girdiğimizde. Nitekim siz de bu şekilde yaparak doğacak 3 tane mobu daha hızlı bir şekilde kesmesine yardımcı olabilirsiniz takımınızın. Burada bir diğer önemli husus da tank aslında. Çünkü burada Tank Buster adını verdiğimiz bir tane daha mekanik var. Bu mekanik eğer tank önceden önlem alamazsa gerçekten yüksek hasarlar veren ve tanka direkt tek atabilecek bir mekanik. Burada yine dediğim gibi tanklara büyük bir iş düşüyor. Tanklar gerçekten günlük güçlerini bu Tank Buster mekaniğine saklamak zorunda. Şimdi video üzerinden bu mekaniklerin göstereceğim ve ekstra olarak eser vakitlerini ne zaman atmanız gerektiğinden bahsedeceğim. Öncelikle ilk girdiğimizde direkt olarak bizi sarı kalkanla karşılıyor boss ve bir tane slot çıkmış oluyor. Burada direkt olarak slot çıkar çıkmaz buradaki moba yöneliyoruz, slota yöneliyoruz. Onu kesmemiz gerekiyor.
Burada özellikle dediğim gibi bu slotlara direkt olarak bir stun'ınız varsa, sersemletme etkisi olan bir yeteneğiniz varsa bunları atmanız gerekiyor. Çünkü gerçekten yüksek hasarlar veriyor. Eserlerimizi her zaman özellikle bu Gromp Baenre boss'unda sarı kalkan tükendikten sonra at. Sarı kalkan tükendikten sonra atmamızın sebebi hani sarı kalkan tükendikten sonra ne kadar böyle ani hasar çıkartırsak hani kalkan almadan o kadar bu kırmızı canını indirmiş oluruz. Bunun sebebi kesinlikle budur. Burada gördüğünüz gibi ani hasarımızı verdik. Tabi o sırada tekrardan da moblar çıkmaya devam ediyor. Bu moblar belirli bir süreye bağlı olarak çıkıyor. Bunun süresi 30 saniye ya da 45 saniye, tam bir süresini pek henüz bilmiyorum. Fakat 30 ya da 45 saniyede bir gelmekte. Öncelikli amacınız her zaman bu mobları öldürmek olmalı. Burada da gördüğünüz gibi hepsine sersemletme atarak çok rahat bir şekilde kesiyoruz. Tabi kestiğimiz sırada gördüğünüz gibi boss tekrardan kalkanını aldı. Yine eserleri atmadan önce bekleyip sarı kalkanı tamamen tükendiğinde eserleri atacağız. Şu an gördüğünüz gibi sarı kalkan tükendi. İkinci eserlerimizi de attık. Attıktan sonra %50 cana ulaştırmayı başardık. %50 cana ulaştığı zaman buradaki boss gördüğünüz gibi Tank Buster mekaniği geliyor. Bu Tank Buster mekaniği tankın daily'siyle ya da artık healer'ın yapabileceği bir şey varsa, hasar azaltan bir şey varsa onlarla kurtarılacak bir şey. Bu aşamada Orcus geliyor. Orcus yine tanklar dikkat etmesi gerek çünkü düz saldırıları da gerçekten zaten gördüğünüz gibi yüksek hasarlar veriyor. O yüzden healer'ların da burada sürekli gözü tankta olması gerekiyor. Bu sırada tabii ki az önce zaten hızlı bir şekilde kestik. Moblarda olması gerekiyor herkesin gözü. Burada bu mobların kesilmesinde aslında bir sıralama var. Bu sıralama şu şekilde. Balor, daha sonra Cultist, daha sonra Main, daha sonra Balgura, daha sonra Succubus olmak üzere. Tabi bu sıralama sizin takımınıza göre değişiklik gösterebilir. Biz kendi oyun planımıza göre bu şekilde tasarladık. Burada eserlerimiz gördüğünüz gibi ilk olarak Orcus'a atmıyoruz. Çünkü burada şöyle bir husus var. Orcus'un canı %50'ye geldiği zaman otomatik olarak moblar doğuyor. Buradaki amacımız şu. Dediğim gibi sürekli olarak belirli zaman aralığından doğan slotlar aynı anda çıkmaya devam ediyor zaten şu an. Az önce kestik. Büyük ihtimalle bir 10 ya da 5 saniye içerisinde tekrardan doğacak. Eğer biz burada eser atsaydık ve %50'ye çekseydik bunun canını, aynı anda iki tane mob doğurtmuş olacaktık ki bu da bizim için bayağı zorlayıcı olacaktı öldürmek. Zaten burada da bir örneğini göreceksiniz. Bu nedenle ilk eserlerimizi burada moblara kullanacağız, Orcus'a değil. Çünkü buradaki amacımız Orcus'un canını %60 bırakmak. Burada gördüğünüz gibi öncelikle Balor'a da saldırıyoruz. Çünkü Balor öncelik sırasına, önem sırasına sahip. Daha sonra Glabrezu'yu öldürüyoruz. Burada gördüğünüz gibi eserlerimizi slotlara kullandık. Şimdi Encounter güçlerimiz ve At-Will güçlerimizle birlikte Orcus'un canını %60'a doğru indireceğiz.
%60'a geldiğinde duracağız. Çünkü durmamızın sebebi şu. Dediğim gibi %50'ye geldiği zaman otomatik olarak bir tane slot doğuyor. 3 tane daha doğrusu. Onu almamak istiyoruz. Hani timer'la birlikte almamak istiyoruz. Yani süreyle birlikte doğan moblarla birlikte almak istemiyoruz. O yüzden şu anlık bekliyoruz. %56'da şu an. Henüz bekliyoruz. Öncelikle timer'dan doğan, yani süreden dolayı doğan mobları keseceğiz. Daha sonrasında %50'ye indireceğiz. Daha sonra %50'den dolayı doğan mobları kesmiş bulunacağız. Bu şekilde ekstra faz atlamamış bulunacağız. Bakın doğdular. Timer'dan dolayı doğdular bunlar. Yani süreden dolayı. Birazdan da Orcus'un canı %50'ye düştüğünde zaten şöyle bir yazı geliyor. Ondan dolayı doğan slotlar olacak ki burada da görüyorsunuz. Ondan dolayı doğan slotlar da çıktı. Eğer %60'da beklemeseydik aynı anda ikisini kesmek zorunda kalacaktık ki bu da büyük bir kargaşaya yol açabiliyor. Zaten gördüğünüz gibi eserlerimiz de geldi. Bu Gorosro'yu kestikten sonra döneceğiz. Orcus'u eserlerimizi atacağız ve Orcus'u göndermiş bulunacağız. Bu şekilde eserlerimizi kullanacağız. Tabii bu sırada yine Tank Buster gelmeye devam ediyor belirli süre aralıklarında. Hani bu geçici bir şey değil. Hani sürekli gelecek. Orcus'u öldürdükten sonra Gromp Banner'ı tekrardan yere iniyor. Aslında ilk fazda olduğu gibi yine aynı taktiği uygulayacağız. Yani kalkanını indirip eserlerimizi daha sonra kullanacağız. Lakin burada bilmeniz gereken ekstra şey var. Yine Tank Buster olayı devam ediyor. Yani tanklar gerçekten gözünü dört açmak gerekiyor. Dört açması gerekiyor burada yine tekrardan. Gördüğünüz gibi zaten şu anda Tank Buster atıyor. Burada dediğim gibi öncelikle sarı kalkanı indiriyoruz. Daha sonra da eserlerimizi atıyoruz. Lakin burada bilmemiz gereken en önemli şeylerden birisi şu. Boss'un canı %5'e düştüğü vakit bir faza giriyor. DPS kontrolü fazına giriyor. DPS kontrolü fazına girdiği zaman herkese zamanla aktarılan hasar veriyor. Ve ayrıca tekrardan kalkan alıyor. Eğer bunu zamanında kesemezsek muhtemelen ölüyoruz. Bu nedenle %5'e girmeden önce slotları bekliyoruz. Yine aynı şekilde süreden dolayı doğan mobları beklemek zorundayız. Çünkü eğer bu faza moblarla birlikte girersek bizim için büyük sıkıntı. Çünkü hem sürekli zamanla aktarılan hasar alıyoruz, hem de o yetmiyormuş gibi üstüne moblardan hasar alacağız. Hasarımızın tamamını çünkü boss'a aktarmamız gerekiyor. Büyük bir problem olabilir o konuda. O nedenle burada yapmamız gereken şeylerden, en önemli şeylerden biri boss'un canını %10'da sabit tutmak. Hiçbir zaman %10'dan daha fazla vurmayacağız. Bakın burada gördüğünüz gibi boss'un canını %10'a indirdik ve daha boss'a devam etmiyoruz. Öncelikle slotları kesiyoruz. Burada yeni doğanları, süreden dolayı doğan bu şeyleri. Boss'a vurmaya kesinlikle devam etmiyoruz. Bekliyoruz. Zaten boss birazdan kalkan alacak. Kalkan aldıktan sonra ise yapmamız gereken şey Kalkanını %2 ya da %3'e kadar indirip daha sonra tekrardan duracağız burada daha güvenli olması açısından. %2 ya da %3'e düşürdüğümüzde tekrardan moblar doğacak. Mobları öldürüp daha sonrasında kalkanını yok edeceğiz ve eserlerimizi atıp son %5'lik fazla tüm ani hasarımızı, burst'ümüzü bırakıp bu boss'u da bitirmiş olacağız. Zaten görsel olarak da birazdan göreceksiniz. Şu an durduk, gördüğünüz gibi sarı kalkanı hala var. O sırada moblar da çıktı. Öncelikle mobları temizleyeceğiz. Moblar temizlendikten sonra ise eserlerimizi atacağız. Eserleri genelde son boss'un %8 canı kala atmanız tavsiye edilir. Fakat biz burada fazladan hasarımız olduğu için biraz erken atmayı tercih ettik. Bakın bu arada halen Tank Buster gelmeye devam ediyor. Gördüğünüz gibi eserleri atıyoruz. Eserleri attıktan sonra ortaya gidiyor bu şekilde boss. Ortaya gittikten sonra bu faza giriyor. Burada gördüğünüz gibi 150 bin, 300 bin hasar alıyorum sürekli. Önemli olan şeylerden birisi healer'ların, özellikle clericseniz Hallowed Ground, Paladinseniz Sanctuary ya da diğer healer'larsanız Divinity'nizi vesaire saklamanız gerekiyor. Aksi halde burada gerçekten zorlanabilirsiniz. Bu boss'u da bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Burada dediğim gibi en önemli şeylerden biri sadece eser vakitleri. Bunun dışında yapmanız gereken önemli şey ise sersemletme etkilerine sahip yeteneklerinizi kullanmak ve mobları hızlıca temizlemek olacaktır. Son boss'umuz olan 3. boss'a ilerlemiş bulunacaksınız. Burada öncelikle girmeden önce bunun gibi draw'lara karşı hasarınızı arttıran ya da aldığınız hasarı düşürten overload ya da short'ları kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu boss draw olarak geçiyor. Burada işinize yarayacaktır diye düşünüyorum. Bu boss'ta özellikle bilmeniz gereken önemli şeylerden biri 3 tane fazdan oluştuğudur. Bir DPS kontrolü, yani bir ilk faz aslında oldukça basit. İkinci faz ise DPS kontrolü. Üçüncü fazda da yine aynı şekilde sonunda DPS kontrolü olmak üzere 3 tane faz bulunuyor. Bu boss'ta bilmeniz gereken önemli şeylerden biri ise tank mekaniğidir. Burada tanklara büyük iş düşmekte. Yani tankların ne zaman ne yapacağını gerçekten çok iyi bilmesi gerekiyor. Burada özellikle yine Tank Buster mekaniğimiz mevcut. Ancak burada şöyle bir zorluk daha var. Hem boss'un vurduğu hasar fazla hem de boss Tank Buster mekaniğini atmadan önce sizi stunlayabiliyor. Eğer bu boss sizi sersemletebiliyor. Bu sersemletme etkisinde bağışıklık kazanabilmek için shift'inizi ya da tabınızı kaldırmanız gerekiyor. Bu nedenle bu aslında mekanik sırasını bilmeniz gerekiyor. Yani ne zaman sersemletme etkisini size atacağını bilmeniz ve buna göre shift'inizi ya da tabınızı kaldırmanız gerekiyor. Son boss'ta aslında DPS'ler için ekstra bir mekanik yok. Burada dediğim gibi temel mekanikler içeriyor. Bu temel mekanikleri yaptığınız takdirde çok rahat bir şekilde DPS'ler ölmeyecektir. Zaten bunlardan da bahsedeceğim.
Bu temel mekaniklerden biri bu kırmızı alanlar. Bu kırmızı alanlar bulunduğunuz konuma bu şekilde hasar bırakıyor. Yani shiftlemeniz gerekiyor. Patladığı anda, tezahür ettiği anda. Burada yine gördüğünüz gibi şu şekilde iki kişiyi kırmızı bir ağ ile bağlıyor. Bu geldiği zaman bilmeniz gereken şey, bu iki kişi birbirinden uzak olduğu sürece hasar alıyor. Bu nedenle bu iki kişinin yan yana durması gerekiyor hasar almaması için. Burada yine bilmeniz gereken bir diğer önemli mekanik ise özellikle tankların bilmesi gereken bu Chase Spider'dır. Belirli aralıklarla geliyor bu, yine zaten belirli sıraya göre gidiyor. Öncelikle bu kırmızı şeyi atıyor. Daha sonrasında bu Spider geliyor. Bu Chase Spider birinin üzerine atlıyor. Bu atlama gerçekleştikten sonra tankınızı uyarmanız gerekiyor. Çünkü bu Chase Spider birine atladıktan sonra tanka sersemletme etkisini veren yeteneğini atıyor. Yani tankın bu Chase Spider geldikten sonra ya da bunun bilgisi verildikten sonra kaçması ve shift'e basılı olarak kaçması gerekiyor. Kaçmasının da amacı şu. Çünkü boss'un normal saldırıları da gerçekten fazla vuruyor. Eğer kaçmazsanız staminanız bir anda sıfırlanabilir ve sersemletme etkisini shift'inizle alamayabilirsiniz. Yani buna bağışıklık kazanamayabilirsiniz. O nedenle kaçmanız gerekiyor burada. Hani boss'un saldırılarından sıyrılabilmek için, düz saldırılarından. Bakın şurada gördüğünüz gibi tak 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 vurduğu saldırısı gerçekten can acıtıyor. Hemen burada Chase Spider geldikten sonra dediğim gibi o stun atıyor. Bu stun'ı da şu şekilde görsel göstergesini görebilirsiniz. Durdurmaya çalışacağım tam o noktada. Gördüğünüz gibi şu şekilde boss'un eli parlıyor. Kırmızı bir şekilde sağ elini kaldırıyor. Daha sonrasında bir şey fırlatıyor. Bu olduğu sırada tabınız ya da shift'iniz varsa kaldırmanız gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi Obi Fighter tab'da olduğu için o stun'ı yemedi. O stun'ın hemen ardından ise Hypo geliyor. Yani Tank Buster adını verdiğimiz mekanik geliyor. Bu mekaniğe özellikle daily'nizi saklamanız gerekiyor. Çünkü bu gerçekten fazla hasar veren bir mekanik. Yani özellikle tanksanız geriye çıkıp geriye yürüyüp daha sonrasında daily'nizi kullanıp patlama anına yakın bir yerde shift ya da tabınıza oturup beklemeniz gerekiyor. Tabi bu arada healer'ların da gözü tankta olması gerekiyor. İlk fazda mekanikler bu şekilde tekerrür ediyor. Bunun dışında arada bu şekilde 3 tane spider doğuyor. Bunlar da hani çok önemi yok. Hani düz keseceksiniz. Pek de bir ekstrası yok. Boss %50 cana düşene kadar bu mekanikleri tekrar edecektir. Tabi bu sırada dediğim gibi Chase Spider gelecek. Tekrardan Tank Buster gelecek vesaire. Gördüğünüz gibi Chase Spider geldi yine aynı şekilde. Birinin üzerine atlayacak.
Ursula'nın üstüne atladı. Atladıktan sonra tanka hypo geliyor. Daha doğrusu öncelikle stun geliyor. Daha sonrasında hypo geliyor. Sonra eserleri atıyoruz. Aslında eserleri atmak için bu kırmızıları beklemeniz daha iyi olur. Daha sonrasında %50 cana ulaşıyor. %50 cana ulaşınca DPS kontrolü adını verdiğimiz faza girmiş bulunuyoruz. Özellikle bu fazın girişinde bilmeniz gereken önemli şeylerden biri bu heykel aşağı indikten sonra bu şekilde eğimli bir yerde sürekli başınıza taş düşecek. Özellikle en öndeki iki kişiye atıyor bu taşları. Yani hani bu taşları dodge'layabilecek iki kişinin gitmesi lazım bu en başa. Çünkü bu eğer güvenli kalmak istiyorsanız her zaman bu alt tarafta kalmanız gerekiyor. Ama eğer diyorsanız hani ben çeviyim, hızlı bir şekilde dodge'layabilirim, o halde orada bekleyebilirsiniz. Burada hemen bu faz bittikten sonra ise Godly Weapon adı verilen şeyi kesmemiz gerekiyor. Burası aslında bir DPS kontrolü. Burada hızlıca kesmeniz gerekiyor. Çünkü aynı zamanda gördüğünüz gibi 180 bin, 170 bin hasar alıyoruz. Özellikle healer'ların burada Hallowed Ground gibi ya da Paladinseniz Sanctuary gibi yeteneklerinizi kullanmanız gerekiyor. Biz burada eserleri direkt atmayı tercih ediyoruz. Çünkü buradaki bu yanlardaki spider'lar bu Godly Weapon'ı iyileştiriyor aynı zamanda. Fakat bu fazın hemen ardından bir tane daha DPS kontrolü geliyor ve bu DPS kontrolünde bir dakika içinde boss'un sarı kalkanını indiremezsek tamamen ölüyoruz. Yani zindana devam edemiyoruz. O halde amacımız burada şu. Bu Godly Weapon'ı öldürdükten sonra elimizde eserlerimizin hazır bulunması gerekiyor. Çünkü gerçekten 60 saniye içinde kesmemiz gerekiyor. Buradaki amacımız da zaten bu. Öncelikle eserleri attık. Canını çok az bıraktık. Sonra iyileştiren örümcekleri kestik. Örümcekleri kestikten sonra Godly Weapon'a dönüyoruz. Tabi o sırada da eserlerimiz dolmuş bulunuyor. Bu şekilde Godly Weapon'ı öldürdükten sonra tekrardan bir DPS kontrolüyle daha karşılaşacağız. Buradaki DPS kontrolü diğerinden gerçekten çok farklı. Çünkü burada gerçekten 60 saniye içinde öldüremezseniz, daha doğrusu 60 saniye içinde bu sarı kalkanı tamamen götüremezseniz herkes temelli olarak ölüyor. Yani tekrardan geri doğamıyorsunuz. Bu nedenle bu fazın girişinde mutlaka eserleriniz bulunması gerekiyor. Girer girmez eserlerimizi atıyoruz. Daha sonrasında olabildiğince vuruyoruz ki bu sarı kalkanı yitirebilelim. Burada da gördüğünüz gibi sarı kalkanı yitirene kadar vuruyoruz. Burada aslında tüm mekanikler ilk fazdakiyle aynı. Yani yine aynı şekilde kırmızı alan gelecek. Yine aynı şekilde Chase Spider gelecek. Chase Spider geldikten sonra tankı sersemleten yeteneğini kullanacak boss. Tankı sersemleten yeteneğini kullandıktan sonra yine tanka Tank Buster verecek. Yine aynı şekilde bu düzen devam ediyor burada. Fakat burada bilmeniz gereken ekstra bir mekanik daha olacak. O da şudur. Mor alan. Zehirli bir tane mor alan açıyor boss. Bunu zaten görselini göreceksiniz birazdan. Bu mor alanın içinde kalmamanız gerekiyor. Fakat şöyle bir durum da var. Bu mor alan şu anda bug'lı. Şu an gördüğünüz gibi birazcık daha geri sarmak istiyorum burayı. Gördüğünüz gibi mor alan atıyor. Fakat bu mor alan görünmez. O nedenle olabildiğince o attığı yerin uzağına kaçın. Şu an bug'lı, onun görseli gözükmüyor. Fakat o mor alan içinde kalırsanız yüksek derecede hasar alıyorsunuz. Yine mor alan geldikten sonra her zaman bu şekilde kırmızı alan atıyor. Yani eserlerinizi atmak için bu kırmızı alanın gelmesini beklemeniz daha doğru olacaktır. Bu fazda yine dediğim gibi bu şekilde mekanikler tekrar ediyor ki siz bunun canını %0'a çekene kadar. Boss'un canını %0'a indirdiğinizde tekrardan bir tane daha DPS kontrolü fazı alacaksınız. DPS kontrolü fazı aslında ikinci fazın sonrasında aldığımız DPS kontrolü fazıyla aynı. Yine aynı şekilde sarı bir tane kalkan alacak. Bu sarı kalkanı 60 saniye içinde kesmemiz gerekecek. O yüzden bu faza girmeden önce eserlerinizin mutlaka bulunması gerekiyor. Burada da gördüğünüz gibi canı %0'a indi. Daha sonra buraya geldi. Şimdi kalkanı alacak. Kalkanı aldıktan sonra ise öldürmek için 60 saniyemiz bulunacak. 60 saniye içinde de bu kalkanı indirdiğimiz takdirde zindanı bitirmiş bulunacağız. Pekala, bununla birlikte bu videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Umarım bu video mekanikleri anlamanıza yardımcı olmuştur. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Elbette hani şu an videoda birazcık karışık geliyor olabilir ama gerçekten içeriye girip deneyimlediğinizde kolay olduğunu göreceksiniz. Mekanik anlamında gerçekten kolay bir zindan, fakat eser vakitlerini bilmeniz, nerede ne yapacağınızı bilmeniz çok mühim olan bir zindan. Eğer bunları bilmiyorsanız gerçekten 1-2 saatinizi alabilir bu zindanı bitirmeniz. Pekala, izlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın.